Selamlar Hobi Kafası kanalı dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine müzik hobisiyle beraber karşınızdayım. Son zamanlarda akvaryum hobisine ağırlık vermiştik bildiğiniz gibi. Ama fırsat buldukça farklı hobilere de yer vermeye çalışıyorum. Bugün müzik hobinizle karşınızdayım. Sevgili dostlar, akvaryum hobisiyle ilgilenen dostlarımız bir yere kaçmasınlar. Şöyle aşağı bir yere de akvaryum görüntüsü koyabilirim. Bu da bir hediye olsun sizler için. Müzik hobisini de izleyin. Çünkü buradan da belki farklı bir hobiye geçiş yapabilirsiniz. Belki hoşunuza gider, gidir değil. <laughs> Neden diyeceksiniz dostlar? Çünkü bu karmaşıklığı göz ardı edin. Bunları komple şey yapın. Silin, kafanızdan atın. Çok basit şekilde biz müzik hobimizi yapmaya çalışıyoruz ve ben de size göstermeye çalışıyorum. Ne kadar kolay olduğunu görün diye. Çünkü şöyle bir şey var. Bundan önceki videoda, bundan önce paylaştığım videoda sevgili dostlar, hobilerin insanlar üzerindeki psikolojik ve fizyolojik etkilerinden bahsettim. Ne kadar çok aslında hobiyle ilgilenirseniz orada faydalarını göreceksiniz. Her hobinin farklı farklı insanlara psikolojik ve fizyolojik faydaları var. O podcast tadındaki videoyu da bir dinleyin aslında dostlar. Onun devamı da gelecek, o seri halinde yapacağım onu. Çünkü aklımda bayağı bir hobi var. Skalamız geniş. Sizlere yapabileceğiniz farklı farklı hobilerden de bahsedeceğim. Hatta hiç kimsenin aklına gelmemiş hobileri de sizler için derledim. Şunları şunları yapabilirsiniz diye kendi düşündüğüm, kafa patlattığım hobileri de sizlere o serinin sonunda anlatacağım detaylı şekilde. Şu anda üstün körü geçiyoruz. Neyse, dönelim şimdi bu videoya. Bu videoda ne yapacağız dostlar? Bu videoda birazcık müzik hobisinin şu kısmına geçeceğiz. Biraz daha punk, rock, ne bileyim sert müzik sevenler, heavy metal seven dostlarımız için. Ama tabii bunun için bir ekipman gerekiyor. Gitar çalmayı bilmiyorsun ama rock müzik yapmak istiyorsun, punk müzik yapmak istiyorsun, biraz daha sert müzik seviyorsun, gitar öğrenmek istiyorsun ama hiçbir bilgin yok. Uzun bir süreç ama hemen de yapmak istiyorsun. Bir yandan bir şeylere atılmak istiyorsun. İşte şimdi buraya geliyorsun. Ben de sana nasıl kısaca müzik yapabileceğini gösteriyorum elimden geldiğince. Şimdi dostlar, ama tabii olmazsa olmaz bir MIDI klavyemiz gerekiyor, ses kartımız gerekiyor, bir de bilgisayarımız gerekiyor dostlar. Ve bu bilgisayar programının içerisinde, müzik programının içerisine de farklı farklı yapacağımız müzik türlerine göre de pluginler indirmemiz gerekecek. Şu anda olduğu gibi. Şimdi burada birkaç tane bize öncelikle ne lazım? Gitar lazım. Distortion tonlu, böyle metal tonu, işte rock tonu olan bir gitar lazım. Onun için bir Ample diye yazılan bir plugin var. Gayet güzel.
Gitar soundları var gerçekçi olarak. Bundan lazım bir tane davul lazım. Burada kullandığım davul setup'ı da EZ Drummer diye 3. versiyonu. Bas gitar lazım. O herhangi bir tane bas gitar olabilir. Onu da şöyle göstereyim. Bu da benim kullandığım bas gitar. Şimdi dostlar, bunları programımızı açtık. Hepsini bir MIDI kanalına attık diyelim. Gitarımızı, davulumuzu ve solo gitarımızı, aynı plugin'i kullandım ve bas gitarımızı. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle hiçbir şey bilgi, gitar bilgisi, akor bilgisi gerek yok. Bizim anlatma şeklimizde buna gerek yok. Niye? Çünkü bu plugin'in içerisinde şurada şöyle göstereyim. Şu kısımda bir pena işareti var. Bu penaya geldiğiniz zaman burada farklı farklı akorları görebiliyorsunuz. Bakın mesela burada do var. Burada do'nun power basılışını, yani aslında biz metalde, rock'ta power akorlarla basıyoruz ama hiç kafayı karıştırmıyorum. Geçiyoruz orayı. Burada akorlar var. Do, re, mi olarak akor şeklinde vermiş bize. Hemen oraya bir basış yapalım. Şuraya geçeyim. Şimdi bu kısımdan, klavyenin sol kısmından biraz ufak gözüküyor ama şimdi do, re, mi, fa, sol diye gittiğimde bakın değişiyor. Şurada bir sarı işaret var. Bunlar bizim akor basılışımızı gösteriyor. Yani o kendi kendine akoru basıyor. Sadece gitarın sağ tarafında biz penayla çaldığımız kısmı da klavyenin sağ kısmındaki tuşlarla yapıyoruz. İsterseniz tam basılışlar var, isterseniz teker teker arpej yapmak için var. İsterseniz otomatik ritim de atabiliyor bu plugin. Şimdi ben ne yaptım? Mesela bu ritim kısmını beğendim diyorum. Buradaki şuna bastım. Birinci kısımda geldiğinde ne vardı? Do vardı. Do'nun power akoru. Do basıyor. İkiye basıyorum. Re akorunu bastı. Şimdi bunu hızlı hızlı geçebilirim. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gitar çalmanıza gerek yok. Sadece bunu böyle geçişleri ayarlıyorsunuz metronoma göre. Bakın. Burada kendi içerisinde farklı ritimler var. İsterseniz o ritimleri de yapabiliyorsunuz ama siz de kendi ritim kısmınızı oluşturabiliyorsunuz. Şu anda bunun içinde 8 tane ritim, değişik farklı ritimler var. Onlara bakalım.
Siz buradaki kutucukların içerisini değiştirerek istediğiniz ritmi de oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bunu okeylediğimize göre bunu da sola atamıyoruz mu? Atabiliyoruz. Onu da hemen şu kısma geçeyim. Şöyle 3'e atamışız. Tabii daha ilerleyen zamanlarda kendim akor basayım diyorsanız bunu da yapabilmeniz mümkün. Gayet keyifli bir plugin. Şimdi biz ne yapacağız ona gelelim. Aklınızda herhangi bir melodi yoksa ben genelde şöyle yapıyorum. Davulu açıyorum. Buradaki hazır davullardan <laughs> tekerleme gibi oldu söyleyemedim. Hazır davullardan kullanıyorum. Mesela bakalım. Şimdi bu kısımda şurada ne tarz yapmak istiyorsunuz ona uygun hazır davullar var. Bir bakalım. Mesela bu güzel. Bunu ben buradan alıyorum. Şimdilik böyle kalsın. Daha sonra tabii ki değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Kendiniz de yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Daha sonra gitar kısmına geliyorum. Akor kısmına. Şimdi burada şu eliniz akor değiştirdiğiniz zamanki slaytları bile yapmışlar. Çok keyifli. Sonra davulu açıyorum. Kafama güzel, içime hoş gelen bir melodi bulmaya çalışıyorum. Sadece tuşlara basarak hiç akorları kafanıza takmayın. Şimdi deneyeceğiz.
Sanki keyifli gibi. Metronomu 120'ye ayarlamışım. Şimdi bence bunu bir kaydedelim. Hop, kaçırdım. Hemen orayı düzeltmem gerekecek. Şuradan tamam, şimdi güzeliz. Bunu loop şeklinde buraya kaydettim. Tabii bunu olmazsa olmaz basımızı yazmamız lazım. Şimdi bas kanalına geçelim. 3'e atadım bunu da. Tonunu daha sonradan ayarlayacağım ama bu bas plugin'in içerisinde de bayağı tonlar var. Değişik değişik. Mesela Disco Snap demiş. Daha hardlar var. Dirty School var. Bu çok sert olabilir. Tamam, bunu da kaydedelim. Çok basit bir şekilde yapalım. Hiç çiftlemeye gerek yok.
Güzel. Şimdi bir de diğer solo gitarla bir melodi bulduk mu harika. Şimdi bunda da şöyle güzel bir şey var. Şu default kısmına gelelim. Şimdi bunun içerisinde de farklı farklı şeyler var. Mesela bu şu anda lead gitar tonundaymış. Hop, bu ne? Bu değil. Pardon. Şuna gelelim. Burada ritim metal var. Şurada gösteriyor. Bakayım. Şöyle çekeyim. Bir baştan bakalım şunlara. Yani bir de şöyle güzel tarafı var. Mesela Rammstein'in kullandığı ritim metal tonu varmış. Biz bunu solo yapacağız ama bununla da yapabiliriz. Çok bir şey yok. Bir deneyelim bakalım. Ne yapacağımızı da tam bilmiyoruz ama. Aslında en uğraştıran kısmı sevgili dostlar bu melodi bulma kısmı oluyor. Veya solo bulma kısmı oluyor. Şimdi ben kısaca orayı hızlı geçtim. Bir melodi bulmaya çalıştım. Onu düzgünce kaydedebilecek miyim? Bir bakalım. Deneyelim. Mesela yanlış yaptım. Bir daha kaydedeyim. Evet, bu şimdi fena olmadı. Daha sonradan düzenleme imkanımız da var tabii ki. Şöyle bir dinleyelim. Fena olmadı. Şimdi ana hatları oluşturduğumuza göre buraya bir başka gitar daha atayıp bu son yaptığımız solonun ikinci versiyonu transpoze ederek oraya koyabiliriz. Ama ben şimdi oraya mesela bu ample plugin'in içerisinde farklı farklı gitarlar da var. Telecaster'lar, Stratocaster'lar, akustikler, ne bileyim banjo falan var. Keyifli, hatta kucak gitarı bile var. Böyle slider yaptığımız, lap steel dediğimiz, slide lap steel dediğimiz gitar bile içinde mevcut. Şimdi ben buraya farklı bir Plugin atayarak daha böyle dijital bir şey koymak istiyorum. Bir synthesizer plugin'i atalım. <clears throat> Onun içerisinden bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Bu son kaydettiğim <clears throat> soloyu buradan tutuyorum. Tekrardan kaydetmeme gerek yok. Bu son attığım plugin'in içerisine atıyorum. Sonra buna tıklıyorum. Bu alt kısımda çaldığım şey var. Akorlar, notalar var. Şimdi ben buna tıklıyorum. CTRL alt yapıp kaydediyorum. Şimdi bunun aynısını bir de daha ince tondan kaydetmek istediğim için hepsi seçili olduğundan dolayı biz bunu neyle? Solle başlamışız. Bir oktav yukarı sole çekiyorum. Sadece bunu dinleyelim. Şimdi bunların ikisini aynı anda dinleyelim. Oo, bak yanlış yapmışım. Bir nota daha kaydıracağım. La'dan yapmışım, sol'dan yapmamışım. Yanlışlık olmuş. Komple dinleyelim.
Sanki keyifli oldu. Tabii şarkının sadece A bölümü oldu. Bunları da tabii genişletmek sizin elinizde. Siz sadece buradan ana fikri alın. Devamı sizde. Şimdi hatta bunu şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunları loop şeklinde yaptığımız için mesela şarkıyı kaydederken A'sını B'sini de yaptığınızı düşünün. İlk başlangıçta mesela neyle başlamak istiyorsun? Teker teker açabiliyorsun. Bakalım. Gerçi biz bunu pad yapsaydık daha güzel olurdu. Yani şu şekilde. Bunu hemen şöyle göstereyim. Bir tane daha şundan açayım. Hemen açtık. Buradan bir sound seçeceğim şimdi. Pad'den bahsetmiştim. Bunu kaydetmem lazım tabii önce. Şöyle bir kaydedeyim. Kaymalar olabiliyor. Onları buradan öyle dikkat etmek lazım. Evet. Şimdi bahsettiğim şey şuydu. Mesela loop şeklinde bunu da kaydettiniz. Mesela ilk başta şununla başlamak istiyorum diyorsun. Çalarken sonra bası açacağım. Sonra davula geçeceğim.
Tabii bu şu anda bu yaptığımız için çok uygun olmadı ama mantığı anlamışsınızdır. Yani çok kulağıma hoş gelmedi açıkça söylemek gerekirse. Ama hepsi içerisinde bunu şu şekilde buna içine yedirebiliriz. Şimdi yaptığımızı bir dinleyelim dostlar. Hoş olmuş mu olmamış mı dinleyin. Umarım bunun mantığını size anlatabilmişimdir. Çok kolay olduğunu görmenizi istiyorum açıkça söylemek gerekirse. Herkesin müzikle uğraşmasını da, müzik hobisiyle uğraşmasını da istiyorum. Çünkü müzik gerçekten duygularınızın bir dışa vurumu oluyor. Hangi tarz müzik olursa olsun dostlar. Ve bu da aslında sizi bir nevi dışarıdaki kötülüklerden ciddi anlamda koruyor. Yani kötü bir yola sapmanızdan belki de engelliyor diyebilirim. Özellikle genç arkadaşlarımız için söylüyorum. Müzik hobisiyle kalın diyorum sevgili dostlar. Diğer hobilere de devam edeceğiz. Müzik hobisinden de istediğiniz bir şeyler varsa onları da söyleyin. İsterseniz bunun gitarlı versiyonunu da yaparız. Gitar kayıtları nasıl alınıyor onlara bakarız. Farklı tür müziklere de yer verebiliriz. Elektronik olur, hip hop olur, bilmem ne. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız sevgili dostlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Beğeni atın lütfen. Ve eşinize, dostunuza yollayın. Müzikle ilgilenen varsa, diğer hobilerle ilgilenen varsa kanalın tümünü arkadaşlarınıza, dostlarınıza, eşlerinize yollayın diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.